Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Gong'un Pops halini biliyorsunuzdur.
Bugün sizlerle birlikte
Onun barbekü hali çıkmış.
arkadaşlar e, ve Nihat'ın kanalına,
Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
evet,
Biz o kadar uğraşıyoruz.
açalım.
Gel Eymen gel.
Dur be, ay, çok ağır. Arkadaşlar okul bitmek üzere.
Okul bitti. Evet bitti.
Evet.
Arkadaşlar hepinizin bayramını kutlarım. Ee, bayramda video çekemeyeceğim maalesef.
Mavi.
Hepinizin bayramını en içten şeyle kutluyorum.
Biraz sabırlı olun. Küçük değil. Ama ben sandım büyük ya. Ben sanıyordum büyük. Bir, iki, üç.
Deniyoruz.
Bir, iki, üç. Hmm. Güzel. Ya sen gözükmüyorsun, gel.
Ya bu şeyli ya.
Neydi?
O Lay's'in bir tane vardı barbekülü. Aynısı onun.
Ay.
Anne oğlum. Bu mangallı olan Ruffles'ın mangallısının aynısıdır bu.
Yani. Eti.
Çok da abartılacak bir şey değil.
Ha.
Ben sandım böyle güzeldir.
Ben de.
Barbekü çok da abartılı değil.
Hayır, ben sandım büyük.
E, cips kadardır. Hepinize görüşürüz. Unutmadan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bye bye.
Baba.